Günün ilham, ilhamı. Bakalım bugün için. Mutlak düşünceler yoktur. Bakış açıları vardır. Mutlak düşünceler yoktur. Bakış açıları vardır. Bir deneyimin yarattığı duygu kişiden kişiye değişebilir. Mesela birine kaygı veren bir belirsizlik bir başkasını heyecanlandırabiliyor. Peki bu farkı yaratan nedir? Bakış açısı başımıza gelen olayları deneyimleme biçimimiz üzerinde çok büyük bir etkiye sahip. Bugün hissettiğin duygularda bakış açının rolünü fark etmeyi dener misin? Bugün hissettiğin duygularda bakış açının rolünü fark etmeyi dener misin? Evet. Peki, durup dinlenmek de yolun bir parçası. Hayatta kolay ve çabuk sonuçlanan olaylar olduğu gibi zaman alan, beklememizi gerektiren deneyimler de var. Bu anlarda elimizden geldiğince kararlılıkla ilerleyebilecek ya da bazen sabırla durup bekleyebilecek güce sahibiz. <coughs> Zihnimizde ilerlemeyi, adım atmayı veya devam etmeyi yüceltmiş olabiliriz. Ancak durmak ve nefes almak da yürüdüğümüz yolun bir parçası. Bugün ilerlemek kadar beklemenin de kıymetli olduğunu kendine hatırlatır mısın? Evet. İhtiyacına yönelik belirlediğin bir niyet yolculuğuna ışık tutabilir. Çok önemli ilham sözleri bunlar. Bak. İhtiyacına yönelik bir belirlediğin bir niyet yolculuğuna ışık tutabilir. Her birimizin ihtiyaç duyduğu ve belki de değiştirmek istediği bazı durumlar vardır. Onlara yönelik anlayışlı ve gerçekçi birer niyet belirleyerek yapıcı adımlar atmaya başlayabiliriz. Böylece hem enerjimizi hem de zamanımızı ona doğru yönlendirebiliriz. Peki senin bugün nasıl bir niyet belirlemeye ihtiyacın var? Nasıl bir niyet belirlemeye ihtiyacın var? Bugün nasıl bir niyet belirlemeye ihtiyacın var? Gerçekten soruyorum bu soruyu. Bugün nasıl bir niyet belirlemeye ihtiyacım var? Peki başka bir ilham sözü. Düşünce ve kararlarınız Değişime tabidir. Yani hem kararlarınızı hem düşüncelerinizi anda bilinç ve farkındalığınızla değiştirebilirsiniz. Yani bir karar verdiğinizde o karar ömür boyu geçerli olmak zorunda değil. Bir seçim yaptığınızda o seçim ömür boyu geçerli olmak zorunda değil. Her an seçimlerinizi ve kararlarınızı değiştirebilirsiniz. Eğer artık size hizmet etmediğine inanıyorsanız. Sana iyi gelen seçeneğe yönelmekte özgürsün. Sana ne hafif geliyorsa yeni bir seçim yap. Yeni seçimde yeni seçeneğine gidebilirsin. Yeni seçeneğine yönelmekte özgürsün. Hmm. Hayatta her şey nasıl değişiyor? Nasıl geliyor? Başka bir ilham sözü. Hayal ettiğin her şey gerçektir. Hayal ettiğin her şey gerçektir. Nasıl mı? Hayaller zihnimizin bir ürünü olduğu için soyut olduklarını düşünebiliriz. Oysa sadece zihninde olan şeyler de bedenini gerçekler kadar etkileyebiliyor. Zihninde olan şeyler de bedenini gerçekten etkileyebiliyor. Bununla ilgili deneyler yapın. Gerçekten bir şey zihninizde canlandırdığınızda bedeninizin verdiği tepkileri takip edin. Mesela çok sevdiğin bir anıyı hatırla. Saniyeler içinde daha keyifli hissettiğini, hatta belki de gülümsediğini fark edeceksin. Evet, zihninde olup bitenler işte bu kadar etkili. O halde bugün güzel hayallere doğru yelken açmaya ne dersin? Şimdi gerçekten çok kötü hissettiğiniz zamanlarda hayatınızda sizi en çok etkilemiş olan güzel anılarınıza geri gidin. Anıları geri çağırın, canlandırın. Ne bileyim, bir kavuşma anını, aşık olduğunuz anı, efendim ödüllendirildiğiniz zamanı, bir başarı elde ettiğinizde etrafınızdan gördüğünüz takdir, onay. O neyse, bir yemek yediniz, bir geziye gittiniz, bir seyahate gittiniz, orada mutlu olduğunuz bir an, gördüğünüz bir sahne. Bunları düşündüğünüz zaman göreceksiniz ki bu da bedeninize ve hayatınıza o gün enerji olarak yansıyacak. Evet. Gelelim başka bir ilhama. Hazır mısın?
<clears throat> Bir kapı kapanıyor, diğer kapı açılıyor. Dışarıda yolunu gözleyen birçok sürpriz var. Bir kapı kapanırsa başka bir kapı açılır ve dışarıda seni bekleyen pek çok sürpriz var. Hayat sürekli bir devinim halinde. Kapılar yenileri açmak üzere kapanıyor. Her geceyi bir gündüz takip ediyor. Hayatı heyecanla yaşanır kılan işte tam da budur. Değişim ve değişimin getirdiği yenilikler. İnsan her ne kadar istikrarı sevse de yeniyi arzulayan bir yanı hep var. Yeni olmadan umut olur muydu hiç? Çaresiz hissettiğin anlarda gücünü toplamak için kendine zaman tanı ve ardından o kapıyı arala. Seni bekleyen kim bilir ne çok sürpriz var. Peki, başka bir ilham. Varlığın gökyüzü kadar geniş, senden bahsediyorum. Varlığın gökyüzü kadar geniş, bunu biliyor musun? Varlığının gökyüzü kadar geniş olduğunu biliyor musun? İçine güneşi de sığdırabilirsin, gri bulutları da sığdırabilirsin. Ve gökyüzü her zaman masmavi olmaz. Bazen parçalı bulutludur. Bazen kapkara bulutlarla kaplıdır. Ha yağdı, yağacaktır. Tüm bu haller gökyüzüne aittir. Hatta onu gökyüzü yapan da bunlardır. Senin varlığın da gökyüzü kadar geniştir. Bazen öyle görünmese de tüm duygularına ev sahipliği yapabilecek güçtesin. Öyle görünmese de tüm duygularına ev sahipliği yapabilecek durumdasın. Bugün hissettiğin duyguları birer misafir gibi görmeyi deneyebilir misin? Evet, bence güzel.